Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine her zamanki gibi değişik abur cuburları deneyeceğiz arkadaşlar. Hemen ilk ürünümüzle başlayalım. Şu arkadaşlar popkek kayısılı yoğurtlu. Ee, ben ilk kez deneyeceğim arkadaşlar bu ürünü. Ve sınırlı sayıda bir ürünmüş arkadaşlar. Bunu da belirtmek isterim. Ee, hemen açması için e, arkadaki Yasemin'e veriyorum. <laughs> Arkadaşlar gerçekten bu ürünleri çok aradım. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, yani ya görüntüsü biraz limonlu popkeke benziyor. Zaten onun için çok sıkıntı yok. Aa, kokla. Gerçekten arkadaşlar as- aşırı e, kayısı kokuyor. Kayısı seviyorsanız bu kek tam size göredir mesela. E, ama ben e, kayısıyı çok fazla sevmiyorum. Ama yine de sizin için bu videoda deneyeceğim. Sen yiyecek misin? Peki ben direkt yiyeyim. Arkadaşlar e, tadı bana bir eski eskiden yediğim bir sakızı andırıyor. Ve güzel bir sakız oysa ki. E, o sakız ama şu an yok e, diye hatırlıyorum. Bilemiyorum şu an arkadaşlar. E, düşünüyorum düşünüyorum. Bu ürün güzel arkadaşlar. Beğendim bu ürünü. Şimdi hemen sıradaki e, şeye geçelim. Yine Dido'nun yeni çıkmış bir ürünü arkadaşlar. Bu ürün de çıktığı gün, yani benim gördüğüm gün e, aldım. Ertesi günü bitmişti yani. O kadar sevilmiş artık. Deneyelim hemen. Bu arada kek cidden güzel arkadaşlar. Ona çok yorum yapamadım ama kek güzel. İşin sonunda yorum yapacağım. Dido çok güzel görünüyor arkadaşlar. Ben Dido'yu çok severim zaten. Yiyecek misin? Yasemin hep soruyorum ama. Çok güzel çilek kokuyor. Bu koku bana bir yerden çok tanıdık geliyor, kokla.
Evet. Yediğimiz bir tane çikolata vardı ya, şey, Bueno muydu ne, onun kokusu.
Bana başka bir şey andırıyor ama arkadaşlar neyse yiyorum. İçi bitterli. Hmm. Arkadaşlar ben buna bayıldım. E, bitterle çileğin e, yani gerçekten verdiği aroma çok iyi. Birazdan Dido'nun başka bir ürünü de deneyeceğiz arkadaşlar. Ben buna bayıldım ama yani. Ee, hemen sıradaki ürünümüze geçelim. Bunu beğendim. Bu da Dido'nun yine aynı zamanlarda çıktığı limon aromalı e, Dido arkadaşlar. Ben arkadaşlar Dido'yu seviyorum e, aslında ama çok fazla tüketmiyorum diyelim. Bunun rengi de çok güzel görünüyor. Kokusu birazcık o kadar şey yapmadı beni ama bu da böyle görünüyor. Çilekli daha güzeldir kesin. Çok yaşa Yasemin'ciğim.
<laughs> Biliyorum.
Bu da güzel arkadaşlar. Ee, limonlu keki andırıyor bana birazcık. Böyle ekşi bir limon. Ben gayet beğendim aslında. Arkadaşlar bu videodaki nedense bütün ürünleri beğeniyorum. Puanlarım bu videoda yüksek olacak. Tabii daha çok ürünümüz var deneyeceğimiz. Yani mesela o sırada onları doldur, ben e, konuşayım.
Göster istiyorsun.
E, arkadaşlar sıradaki ürünümüz şu e, What the Fanta.
Baktım.
Yani bunun içinde ne olduğunu tahmin ediyormuşuz. Tabii o zamanlar yani ben bu ürünü çok görüyordum arkadaşlar ama daha anca şimdi alıp deneme fırsatı bul- bulabildim. Ben o sırada sevdiğimden devam edeyim. Yani limonluyu sevdim ama çilekli daha güzeldi arkadaşlar. Çilekliden devam edeceğim. Bu çileklinin de neden bittiği hemen anlaşıldı şimdi. Bu arada <laughs> içecek diye koklamak istiyorum önce. Aa! Keşke tam durmasaydım.
Beğenmedim.
Ama hiçbir şey kokusuna göre değerlendirmem ben arkadaşlar. Önce bir tadacağım.
Kokusu yoğurtlu bir şeye benziyor sanki.
Yoğurt kokusu alıyorum. Tahminde bulunalım önce kokuya göre. Tatma.
<laughs> Tamam.
Ben yoğurt kokusundan başka bir şey almıyorum.
Sanki kokusu yogurtluya benziyor. Yoğurtlu şey yapmıştık ya, çilekli yoğurt.
Arkadaşlar bence en iyisi tadına bakalım. Çünkü yani kokudan falan anlaşılmıyor. Yoğurt kokusundan <laughs> başka bir şey almıyorum ben kendi adıma. Yasemin bir şeyler uyduruyor ama ondan ne bildiği hakkında bir fikrim yok.
İlginç bir tadı. Beğenmedim.
Bu ürün hiç benlik değil arkadaşlar. Hiç iyi değilim şu an. O kadar güzel ürünlerim vardı. Dido vardı, Popkek vardı. Bu arada ben Fanta'yı çok severim normalde. Ee, ama arkadaşlar bu e, olmamış çok fazla. Bunu da belirtmek isterim. Sıradaki ürünümüze geçersek. Sıradaki ürünümüz Crax'ın isotlu e, çubuğu ve sınırlı sayıda. Bunu da göstermek istiyorum arkadaşlar. Her seferinde bunu göstereceğim ben illa. Ee, ilerleyen dakikalarda yiyeceğimiz ürünleri görmeniz lazım arkadaşlar. Bu güzel kokuyor aslında ya. Kötü değil.
Ben bir koku alamadım.
Yasemin Nezle bu arada. Şöyle göstereyim. Bir tadı yok. Acılı biraz. Ama güzel bir aroma veriyor sonlara doğru. Ama biraz yanmaya başladım. Bir tane daha tadayım arkadaşlar emin olmak için iyice. Bu arada arkadaşlar ben bu videoyu gerçekten çok bekledim. Bu çubuğu yerken size anlatayım. Bu Popkeke'in yoğurtlusunu bana normalde ablam bulmuştu arkadaşlar. Ama buralara daha çok fazla gelmemişti. Sonra onu bir gün e, kuzenimin arkadaşının marketinde buldum arkadaşlar. Bunu da belirtmek isterim. Yani gerçekten sağ olsunlar. Bu keki oradan buldum. Bir de e, Lay's'in birazdan deneyeceğimiz bir ürünü var. E, onu da size birazdan anlatacağım. Şu çubuğu da yiyeyim o sırada.
Ben bunu beğendim bu arada. Yenilir yani. Bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Bu video gerçekten benim en çok yiyeceğim video olabilir. Çünkü ben diğer videolara göre bu ürünleri daha çok sevdim. Sıradaki ürünümüzü alalım. Lay's'in o ürünü işte bu arkadaşlar. Lay's tuz ve sirke aromalı cipsi. Bunun hikayesini hemen anlatayım. Arkadaşlar ben markete gittiğim zaman bir gün e, bundan tek kalmıştı ve ben almadım. Benim tek kal- kalan şeyleri almama gibi bir takıntım var çünkü. E, almadığım zaman da çok pişman oldum. Sonra bunu anca e, geçen günlerde bulabildim yani. Daha yeni yeni geldi tekrar. Oo arkadaşlar.
Çok ağır sirke kokuyor.
Yani sirkeli cips olduğu için normal tabii ki de, onu anladım ben ama.
Bakalım.
Yasemin ilk kez bir ürünü tadıyor. Büyüklerden alayım. Yani şöyle normal bir cips gibi görünüyor ama bu arada isot bayağı yakmaya başladı beni. Aa. Beğendin mi?
Ben bayıldım bu arada. <laughs> Ciddiyim.
Ya arkadaşlar yani sirke tadı geliyor. Ben tuz tadı bile alamıyorum. Bir dakika tadına varacağım. Yok. Ve arkadaşlar ben bunu e, önceki videolardan da bildiğiniz üzere Mahir yerken gördüm ama asla denemek istemedim. E, ve sonra ona sarılmaya geldiğim zaman arkadaşlar yani sirke kokuyordu arkadaşlar. Çünkü bu cips aşırı gerçekten sirke kokuyor yani bunu yiyenler tahmin edebilir bence.
Hmm.
Ee,
Bence güzel.
yani bir tane daha deneyeyim. Şu ana kadarki favorimi söyleyeyim ben size. Bu. Çok iyi denemediğine pişman olacaksın bence. Ya ilk başta çok ek- ekşi bir tat geliyor. Sonra tuz tadı geliyor. Yani ben ikisinin birlikte karışmış olmasını tercih ederdim.
Ama küçükken yediğim bir cips hatırladım.
Ne?
Hmm.
Ne söyle? Evet Yasemin sen değil. Bütün kamera seni dinliyor şu an.
Diyorum ki küçükken yediğim bir cips hatırlattı. Sanki eskiden de böyle bir aromalı bir şey vardı.
Bence böyle bir şey yok. Patates tadı alıyorum. Ve arkadaşlar bu ürüne de ben Lay's'in değişik cipslerini ararken birden bu ürüne rast, rast, rastladım internette. Sonra e, tuzlu sirkeli cipsi bulduğum zaman e, birden bunu da A yüz birde bulmuştum arkadaşlar. Şöyle Lay's'in kekikli cipsi. Bu da büyük boyu yani bu arada. Kekikli cips yani çok kötü değildir umarım ya. Ne kadar kötü olabilir ki değil mi? Kekikli cips.
Kokuyor.
Aa güzel kokuyor ya. Bu arkadaşlar kesin o zeytinli çubuk gibi bir şey çıkacak işin sonunda. Aa bayağı kekik var. Bakın arkadaşlar.
<laughs> Bu arada ben bu ürünü beğendim. İlk başta ver, verdiği tat çok güzel olmasa da.
Bana kekik salatasını atmadın.
Kekik salatası ben çok severim bu arada arkadaşlar. Bunu da bel- belirtmek isterim. Yani bu arada arkadaşlar biz kaçıncı videoyu çekiyoruz tahmin edemezsiniz. İlerleyen e, haftalarda da zaten bu videoyu göreceksiniz. Bu video daha e, yani çok uzun süreler sonra yayında olacak. Neyse arkadaşlar, siz zaten yayında olduğu zaman görürsünüz. Bu arada tekrar söylüyorum arkadaşlar, videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok emek veriyorum Yasemin'le birlikte. Ee, ürünleri birazdan sıralayacağım ama önce şu cipsi bitireyim. Ee, cips hakkındaki yorumum da şu arkadaşlar. Ben bu cipsi beğendim ya. Yok gerçekten güzel tadı. Sen de tat bak. Arkadaşlar kardeşime de tattırıyorum şimdi. Ben bu kekikli cipsi ama cidden beğendim arkadaşlar. Mesela e, zeytinli e, çubuk olsun.
Can.
Bundan da deneyebilirsin istersen. E, neyse <laughs> Cem çok fazla şey yapmamaya çalıştı. Neyse arkadaşlar. E, şimdi hemen ürünlerimi sıralamaya başlayacağım. Bu arada nasıl buldun sen kekikli cipsi?
Ha, beğenmedim ya. Ben keki sevmiyorum genel olarak.
Ben çok sevdim bu arada arkadaşlar. Ben kekikten benlik bir şey.
Ben bunu tercih ederim. <laughs> Tuz ve sirke.
Ben hiç beğenmedim. Şimdi hemen en sevdiğimle en sevmediğime doğru sıralayacağım ve videoyu sonlandıracağız arkadaşlar. Bu seferki videom kısa bir video olacak yani normal videolarıma göre. Şimdi arkadaşlar en sevdiğim ürün, benim en sevdiğim ürün bu Dido. Yani Yasemin lütfen bunu bir dener misin? Yani bir parça kopar ve dene. Ne demek istediğimi anlayacaksın. Yani belki bana göre yani çok abartmış olabilirim ama bence lezzetli yani arkadaşlar. Sonra en beğendiğim ürün ikinci olarak. İkinci olarak en beğendiğim ürün. Ee, arkadaşlar bu Lay's'in kekikli cipsini çok beğendim. Ee, çok güzeldi. Sonra ee, hangisi olsun? Sonra Dido'nun limonlusu arkadaşlar. Üçüncü en sevdiğim oydu. Dördüncü en sevdiğim ee, kayısılı mı isotlu mu? Yok, dördüncü en sevdiğim isotluydu. Beşinci en sevdiğim e, Pop Cake'in kayısılısı. Çünkü kayısı sevenler sever bunu. Ben çok fazla kayısı sevmiyorum. Altıncı en sevdiğim ise yani sondan birinci. O da içecek olmasaydı bu zaten sonuncuydu benim için arkadaşlar. Ee, bir de sonuncu olarak da ben maalesef bu içeceği hiç beğenmedim arkadaşlar. Yoğurt kokusu yani bilmem ne kokusu, garip kokular. Bak Yasemin çok beğendi hemen. Bunu da tadarsın birazdan. Biz arkadaşlar videodan sonra zaten ben bunu tekrardan belirteyim. Biz bunları asla atmıyoruz. Ee, Yasemin birkaçını evine götürüyor. Ben birkaçımı, birkaçını evimde <laughs> bırakıyorum falan filan, öyle yapıyoruz arkadaşlar. Neyse, ben bu videoda çok eğlendim. Çünkü bu videolar yani videolarda genel olarak bazı ürünler çok eskiden çıkmış oluyordu. Bunlar genellikle daha çok güncel ürünler değil mi Yasemin?
Hı.
Ee, geçen çektiğim videolara göre arkadaşlar. Ben bu videoda çok keyif aldım. Yasemin sen ne düşünüyorsun?
Evet, yani gayet güzel bir video oldu. Bunların hepsi yeni ürünler ve böyle e, değişik tatları denemek güzel oldu. Mesela kekikli cipsi ben daha önce hiç görmemiştim ve çok garip bir şey yani cips türü.
Ben çok sevdim bu arada arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yeni yiyecekler e, bulursanız siz de böyle yeni çıkmış. E, onları yazabilirsiniz. Çünkü bizim yeni bulduğumuz bir tane var ama onu bulamadık, bu videoya yetiştiremedik. Bir sonraki videoda umarım deneriz. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. E, videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. E, hoşça kalın arkadaşlar.